Cami yaptırmış, tekke yaptırmış, medrese yaptırmış, yaptırmış, yaptırmış. Yani o zatı muhterem. Demiş ki, çağırmış, ey efendiler ben öleceğim. Benim kabrime bir gecelik yatacak kim var demiş. Ona demiş yüz altın ayırdım. Çiftçi. Yüz altın demiş vereceğim demiş gece. Bir gece benden yatacak kabirde sabah açacaksınız. Kim yatar? Hadi. Söyledik ya. Az evvel onu bahsediyordum. Kimse yatmaz. Annen aman. Hatta senin canın çıktığı odaya da girmezler. Korkarlar oraya da girmeye. Mum yakın oraya ne olur ne olmaz diye, hoplayacak diye. Bir de bir de mum yaktırırlar oraya. Orada bir mum yanar onun odanın içerisinde. Ya sevgili ahbabım girmez yani oraya korkar. Yüz lira vereceğim. Yüz altın demiş, verin demiş. Ama yüz altın ama bugünkü yüz altın değil, eski yüz altından bahsediyorum. Kimse cesaret edememiş. Adam da iyi adam. Ekmeğini yemeyen yok onun şeyinde. Hani onun bulunduğu kariyede onun ekmeğini yemeyen yok diyor. İyi bir insan salih. Fakat böyle bir vasiyette bulunmuş. Ne yapalım, ne yapalım diyor derken bir de bakmışlar. Cenazeye getirmişler, koymuşlar şeyi musallaya. Ya bunun vasiyeti var. Okuyun şunun vasiyetini, yüz altın. Kim var içinizde ey, ey ehli iman? Bir erkek yok mu yahu? Mezara girip dönüyle bir erkek yatacak. Yüz altın. İşte hayatın köşeyi dönüyorsun. Tırrrr. Anladın mı? Herkes böyle kuzu kuzu bakıyor. Bir bakmışlar Oduncu Himmet Ağa geliyor karşıda. Omuzunda şeyi, baltası. Dağdan inmez bir fazla o adam. Hadi bir de bu dağlı bu şeyler. Himmet Ağa gel buraya. En cesurumuz sensin, biz sana rey verdik bilmem. Ne oluyor kardeşim demiş oduncu. Bu demişler bu Hazret biliyorsun ya bu Şeyh Efendi Hazretleri büyük mürşidi azam. Bunun ekmeğini yemediği kimse yok. Camiyi o yaptırdı, teki o yaptırdı, medreseyi o yaptırdı, imareti o yaptırdı, hastaneyi o yaptırdı, köprüyü o yaptırdı. Senin su içtiğin çeşme bile bu adam zaten. Heh. Bu zat vasiyet etti. Öldüğüm gece benim kabre bir adam getirin, beni bekleyecek kabirin içerisinde. E biz senden daha kahramanımızı göremedik şimdi. Sen kahramanı, omuzunda baltan, kolunda sacayan. Hadi bakayım. Lan demiş, iyi hoş, iyi adam mı diyor, ben de korkarım demiş. <laughs> Ben aman, aman Himmet ha. İyi dinle, sen bu, bulamazsın bu kıssayı. Yani bütün canı dolaşsın bulamazsın. Aman Himmet ha. Allah aşkına yapma yapıyor. Al şu yüz altını. Peki demiş. Onu zorlamışlar. Kaymakam çıkmış, o devrin kaymakamı bilmem, valisi, jandarma kumandanı zorlamışlar. Yatacaksın, emir veriyoruz bilmem ne. Peki diye <laughs> içeri koymuşlar da kafamıza üzerine. Efendim şimdi Himmet Ağa çıkarmışlar Himmet Ağa'yı, suratı bembeyaz Himmet Ağa'nın duvar. Ne oldu? Aman diyor. Tövbe olsun diye. Ne balta isterim, ne ip isterim, ne baltanın sapını isterim. <laughs> Ne oldu? Anlatayım diyor. Tam diyor siz buradan çekildiğiniz nokta diyor, ay ayağınızın çuputuları diyor kabre geliyordu diyor. İki tane meyip melaik çıktı oradan diyor. Ben köşeye sıkıştım korkudan. Şimdi bekle dediler ki bu nasıl olsa bizim. Şimdi bunu biz, biz bunu bir hesaba çekelim.
Bu Himmet Ağa'yı bir hesaba çekelim dediler. Beni aldı eve oturttular kapısında. Ne var? Hiçbir şeyim yok. Nasıl yok? Baltam var. Evet var baltam, odun kesiyorum demiş. Helalim yola çalışıyorum. Yok demiş. Sen o baltanın sapını sen ormandan koparmışsın. Orman devlet malı. Her hesabını ver bakalım. Ha? Anamı ağlattılar diyor. Tövbe olsun. Ne para istedim ne altın. Ne balta diyor ne baltanın sapı diyor. <laughs> Himmet Ağa. Şimdi tefham. Düşün. İftah aynek. Gözlerini aç. Bak başına gelecek. Himmet Ağa baltanın hesabını verememiş. Bir balta aldı sapını. Balta sapı. Ormandan koparılmış. Onun için her şeyi helalından helalından bakacaksın. Allah'ın kitabına uydurmaya çalış. Kim ki Allah'ın emrine imtisal etmedi o gün o zarardadır. Milyarlar kazansa faydası yok onun için. Kim ki Allah'ın emrine imtisal etti o günü ibadet taatında Allah'ın razı kıldı o adam milyonerdir, milyarderdir o. Ebedi saate ermiş demek.